Her ülkede ifade ettik. Biz böyle değildik. 1400 yıl tek bir vücut halindeydik. Vücutlarımızı birbirimize siper ettik. Çünkü bizi Müslüman kardeşliği birbirimize bağlıyor. Bu politikadan vazgeçildiği için, ırkçı politikalara, materyalist politikalara sapıldığı için şimdi ülke bu felaketin içine gelmiştir. Bakınız, sizin açmazınız şurada, siz bu işi halledemezsiniz. İnsanların kendi anane ve örflerine göre yaşamak en tabii insan hakkıdır. Ana dilini konuşur, ona göre çocuğuna öğretir. Bunları önlerseniz zalim olur. Ama siz bugün öyle bir noktadasınız ki, eğer bu hakları o bölgede yaşayan kardeşlerimize verecek olursanız, dış güçlerin etkisiyle Türkiye bölünmeye gidiyor. Vermeyecek olsanız meseleyi çözemiyorsunuz. Siz açmaçlasınız. Halbuki bak, bize gelince biz arkadaşımıza diyoruz ki arkadaş nece Kürtçe konuşmak söyle mi? Ne konuşacaksın söyle bak. Efendim ateistlik konuşacağım. Türkiye'yi böleceğim. O zaman Kürtçe konuşsan bile zararlısın sen. Ne konuşacaksın? Müslüman kardeşliği, bir ve beraberliğimizi konuşacağım. İstersen Ugandaca konuş, ben senin alnından öperim. İşte.